Efendim şimdi de yediden yetmişe herkesin müziğini bildiği, benim yirmi yaşımda bile ben bile bugün Şişli'de bir apartman, yoksa eğer halin yaman, nikel kübik mobilyalar, duvarda yağlı boyalar diye devam edebileceğim e, Lüküs Hayat'a.
Mobilyalar duvarda yağlı boyalar diye. Diye. Evet.
Efendim bu efsane nasıl başladı, nasıl bitti? yirmi sekiz yıl oynadınız, dile kolay. Benim yaşımdan büyük, sekiz yaş büyük oynadınız, dile kolay. Nasıl başladı ve nasıl bitti bu efsane?
Şimdi önce şu başlığın altını herkes bilsin diye çiziyorum. Lüküs Hayat parçası
Hı hı.
güfte yazarı, bir tek o parçanın güfte yazarı Nazım Hikmet'tir.
Hı.
Biz bunu uzun müddet sakladık. yüz kırk bir yüz kırk iki denen bir komünizm belası maddesi vardı.
Olduğu için.
Biz bunu uzun müddet sakladık. Ee, ne şeyde program dergisinde yayınlandı ne de oyunun e, şeyde ön oyununda bahsettiğimiz gibi e, şarkı sözleri de Ekrem Reşit Rey'e aittir.
Cemal Reşit, evet.
Cemal Reşit Rey kardeşlerindir diye başladık.
Hı hı. Öyle diyor.
Sonra Refik Erduran gazeteci abimiz, Allah rahmet eylesin, e, Nazım Hikmet'in arkadaşıydı.
Mekan cennet olsun.
Ve Nazım Hikmet'in şeye, e, Varna'ya kaçırılışında önemli bir rol oynamış hmm.
Hı.
bir abimizdi. Ondan sonra efendim e, dedi ki bize artık dedi yüz kırk bir yüz kırk iki diye bir şey kalmadı. Nazım Hikmet'in adını her yerde dedi söyleyebilirsiniz dedi oyunda dedi.
Hı.
Ondan sonra biz de onu deşifre etmeye başladık.
Nasıl?
O öyle. O gelelim bir lüküs hayata ben ne, nasıl ne şekilde ithak ettim.
Evet. Nasıl giriş yaptınız? Nasıl bitti?
Şimdi ben bir şaya çıktı, bir söylenti şeyde, e, şehir tiyatrosunda ben birçok oyunda oynuyorum zaten.
Tabii.
Dediler ki bir gün Suna ablaya rastladım, Pek Uysal'a, nur içinde yatsın. Radyo evinden ben bir emisyondan, bir arkası yarın programından dönerken şimdiki Harbiye Ordu Evi var ya, onun, onun önünde ben bir şeye Muhsin Ertuğrul'a doğru gidiyorum tiyatroya.
Evet. Ustası. Evet.
Suna abla geliyor bizim tiyatrodan şey, caddeye doğru, Harbiye'ye doğru. Karşılık, aa Zihni abla nasılsın? İyi ablacığım, hayır. Çünkü şehir tiyatrosunda ayrılmıştı şey o dönemde.
Hı, o dönemde.
Bizim şeyde, bizim genel sanat yönetmenimiz de bin dokuz yüz seksen dördün Temmuz ayında yeni atanan çok büyük bir kadın, çok büyük bir insan, çok büyük fevkalade bir kültür fışkıran bir kadın. Üç lisan biliyor, Sefire, e, Büyükelçi Kamran Gürün'ün eşi, e, iyi bir dramaturg.
Hı hı.
Ankara Devlet Tiyatrosu'ndan sonra bize şey Bedrettin Dalan, e, Şehir Tiyatrosu Genel Sanat Yönetmenliğini, Cunta devri bitmiş çünkü seksen şeydi, bitti.
Evet. Hı hı. Kapandı.
Ondan sonra biz de muallaktayız. Bir ara Vasfi Bey yine geldi, idareten yaptı ama şey, bir genel sanat yönetmeni ihtiyacı vardı şehir tiyatrosunun, şey geldi.
Tiyatro.
Bedrettin Bey, Bedri Bey başkanımız Ankara'dan Gencay Gürün hanımefendi genel sanat yönetmeni olarak atadı.
Evet. Evet.
O da küçüklüğünden beri çok hayranı olduğu, evlerin içinde söylediği, söylenen, kulaktan duyma çok yerleşmiş bir operet var. Lüküs Hayat opereti.
Evet. Tabii.
Onu bizde koy, oynamak istediğini, oynatmak istediğini belirtmiş Bedri Bey'e. Bedri Başkan da demiş yani tamam, gayet her türlü şekilde elimi taşın altına sokarım. Lüküs Hayat, bizde orkestra yok ama. Var da şeker var, un var, yağ yok.
İşin ilginç tabii. Aynen öyle. En önemli etmen yok.
E, nasıl olacak bu? Gencay onu da becerdi. Bedri Bey sayesinde bize on dört kişilik bir orkestra teşkil edildi.
Evet.
Şehir tiyatrosunun ilk orkestrası. Yok, biz eskiden hep böyle şeyler, Kuzey Deniz Saha Komutanı Bandosu'ndan bize insan bir gelir, bir klarnet, bir trompet gelirdi, bir davul gelirdi. Mehter takımından gelirdi.
Evet.
Yani böyle ama bizde bir orkestra Gencay Gürün ve Bedrettin Dalan Beyefendi sayesinde kuruldu.
Bu
Cemal Reşit Rey Bey kabul etti orkestrayı.
Hı hı.
Onun bazı şeyleri vardı, maddeleri vardı, vazgeçilim olmazsa olmazları vardı.
Hepsi kabul edildi.
Hepsi kabul edildi. Biz de provalara başlayacağız.
Başladı.
Ama bunlar benim hep ön, ön bilgiler olarak anlattığım. Şimdi Lüküs Hayat'ta Suna abla dedi ki işte Lüküs Hayat konulacakmış, Gencay beni çağırdı dedi. Ben dedi orada dedi Halide Pişkin'in rolü dedi, şey Zeynep vardı dedi. Onu, onu oynayacağım dedi. Ama orada Hazım Bey'in rolü var. Rıza var.
Hı hı.
Çeşme Meydan'da Rıza var. Yanında çömezi var, fıstık.
Evet.
Bir üçlü ol- olacağız yani. Ol, olacağız rüyasındayım ben şimdi daha.
Olmaz. Evet.
Bunu duyunca ben dedim eyvah ne yapacağız, ben bu rolü oynamak istiyorum.
Efendim ne yapsam neysem kafamda tilkiler dolaşmaya başladı. Ben bir taraftan başka oyunda da oynuyorum diyorum, geliyorum tiyatroya. Dedim ben burada şimdiye kadar hayatta hiç rol istemedim. Hep bana rol verildi. Yani alakart seçme imkanım olmadı. Hep tabldot yedim ben o konuda. <laughs> Sonra dedim bir gün yönetim kurulu toplantısına giriniz. Girdik. Herkes var orada. Burçin Oraloğlu var, Gencay Gürün var, Haldun, Haldun, e, Haldun Dormen var.
Haldun Dormen. Dormen.
Ondan sonra efendim bütün yönetim kurulu üyeleri orada.
Ağır isimler orada.
Ağır biçimler ne demek? Bütün atom bombası orada bir araya toplanmış. <laughs> Hiroşima, Nagasaki. Bir cesaret ama öyle bir cesaret ki tiyatro sevdası ve Ankara'daki maceralarım nasılsa böyle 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 bir şeyler duyuyorum dedim.
Biliyoruz. Evet. Hı hı.
Kusura bakmayın buraya dedim de patlatarak geldim ama ben dedim küçüklükten beri dedim bu oyunu, bu operetin hayranıyım dedim. Hazım Bey'in de taş plaklardan hayranıyım zaten dedim. Yetişemedim ben Hazım Bey'e çünkü. O bir Nisan bin dokuz yüz kırk dörtte vefat etti. Hocamız, abimiz, ustamız. Böyle böyle duydum dedim. Ben daha önce bin dokuz yüz altmış iki yılında Lüküs Hayat'ı Muammer Karaca Tiyatrosu yine operet halinde Carlo do Alpino Capocelli'nin orkestrası eşliğinde Lüküs Hayat'ı oynadılar onlar.
Hmm.
Orada ben balkonun birinci sırasında oyunu seyrederken zaten Muammer abi benim idolüm. Cibali Karakolu'ndan itibaren ikisini de oynamak nasip oldu ama dedim ki ileride dedim de şeydeyim ya bir taraftan Eminönü Halkevindeyim ya tiyatrocu olacağım belli.
Tabii. Çok. Evet.
Şöyle bir istekte bulundum. Evrene yolladım. Yani Kenan Evren'e değil tabii yani.
<laughs> Evrene.
Evrene yolladım. Dedim inşallah bir gün dedim bu rolü oynamak bana da nasip eder Cenab-ı Hak dedim. İnşallah ben de dedim bu rolü oynamak isterim dedim.
Dualarınız kabul oldu.
Evet, dualarım kabul oldu. bin dokuz yüz seksen dört yılının Kasım ayında da o rol bana nasip oldu. Bana dediler kaldığımız yerden devam edecek olursak yani şey daha belli değil dedi kendisi. Sefire mi, diplomat ve büyük şey dil ustası. Zihnicim dedi öyle bir şey daha belli değil de konulup konulmayacağı belli değil ya. O, o, olmuş iş pişmiş de bir altını kısmaya kalmış ocağın yani. O, Ama dedi yani yine dikkat alırız. Vallahi bir şey söyleyeyim dedim. Eğer dedim ben bu oyun konulu da ben burada rolü oynamazsam ileride bir emri hak vaki olduğu zaman dedim benim dedim kabrimden mezarımdan duman tüter dedim.
Of, içimde kalır.
Ukdesi kalır şöyle filan. Dedim ben, ben odadan çıktım. Yanımda da şeyi de var, çömezimi oynayacak olan Sezai Altekin de var ama.
Hı.
Kulakları çınlasın, o Bodrum'da yaşıyor, tiyatroyu bıraktı.
Evet.
Kendisi daha özgürce Bodrum'da yaşıyor. Şey, Sezai ile çıktık biz yine T R T'ye, şeye, dublaj salonuna döndük gittik. O gün oradan geldik çünkü tiyatroya.
Tabii.
Geldik, heyecanla bekliyoruz. Şeye asılsın diye, rol tevziatı tahtaya asılsın diye bekliyoruz, bekliyoruz. Aradan beş gün geçti geçmedi. Nihayet bir gün e, bizim tiyatroda anılan sarı sayfalar dediğimiz sarı sayfalara yazılıyordu şeyler, özel rol dağıtımları. Baktık, aa, o, asılmış. Ayaklarım tavana vuracak neredeyse. Asılmış Rıza, Çişme Meydanı Rıza, Zihni Göktay.
Of.
Fıstık, Çömezi Fıstık, Sezai Altekin.
Sezai Altın.
Zeynep, şey, e, Suna Pekuysal.
Evet.
Üçlü tamamlanmış. Ve aşağıda da yirmi sekiz, yirmi iki kişinin adı var.
Siz çok mutlu oldunuz. Diğerlerinin.
Evet. Diğer roller Alev Gürzap var, efendim e, Ayşe Kökçü var, Ayşe Sarıkaya o zaman.
Hı hı.
E, şey var, ağır toplar var.
Evet. Tüm isimler orada.
Evet, şey var efendim, şimdiki gelen sanat yönetmenimiz Ayşegül İşsever var.
Hı hı.
Başlayacağız provaya diye şey yapılacak dediler. Ee, kulak şeysi, Önder Bali orkestra şefi. Kulaklarımız audition gibi bir şey yapıldı ondan sonra tabii hepimiz kabul edildik, edildik. Provalara başladık.
Evet.
bin dokuz yüz seksen dört yılının Kasım ayında başladık. altı Mart bin dokuz yüz seksen beş yılında da çarşamba günü premier yaptık Suare'de. Ve ondan sonra iki bin on iki yılının e, Aralık ayına kadar devam etti. Benim etrafımda yüz on dört kişi değişti.
Siz yirmi sekiz yıl devam ettiniz.
yirmi sekiz yıl ben devam ettim.
Peki olduğu gibi mi oynadınız yoksa değiştirmeler yaptınız mı Lüküs Hayat'ta?
He.
<laughs>
Sen şimdi <laughs> sen şimdi yarama tuz basıyorsun benim. Değiştirme, oyun iki buçuk saat teslim edildi bana. Ben şehir tiyatrosunda dört saat yirmi dakika olarak teslim ettim bitirirken. <laughs> Haldun Dormen'le böyle oldu.
Eyvallah.
Haklı. Haklı. Doğaçlamayı hiç sevmez Haldun abi. Haldun Hoca hiç doğaçlamayı sevmez.
Hmm.
Harf değiştirilmesini bile sevmez. Nasıl tekst nasılsa oradaki bazı biz bazı şeyleri onun e, denetimi altında bazı güncellemeler yaptık ama o istedi ki bin dokuz yüz seksen dörtteki İstanbul dedi, şey olsun da e, e, Türkçesiyle olsun dedi.
Olsun diye.
E, o sırada köprünün altından çok sular geçti. Hükümetler değişti. Amerika'da beş tane devlet başkanı değişti.
Oo.
Bizdeki hükümetler değişti.
Güncellenmesi lazım teksin.
Güncellenmesi lazım çünkü böyle mangal tahtası, bayram haftasıdır filan böyle şeylerde artık seyirci gülmemeye başladı. Gülmüyor. Bir kısmı zaten hatırlamıyor.
Bayatladı. Hı hı.
Ondan sonra ben tabii feyz aldığım hocalarımın şeyinde sayesinde bir takım güncellemeler koydum. Bu güncellemelerin bir kısmı politikti. Allah'a şükür Silivri'ye Milivri'ye gitmeden sonra delidir ne yapsa yeridir filan gibisinden ben böyle ufak tefek taşlamalarla Kenan Evren seyretti oyunu. Şey, konsey üyeleriyle birlikte. Şey, Turgut Özal,
Hepsi dönemin başkanları.
Süleyman Demirel, bu devlet başkanlarının hepsi oyunu seyrettiler ve kimse de benim kulağımı çekmedi.
İzledi sizi.
Bunu söylemesen iyi olur, şöyle bilmem ne diye kimse.
Kahkahalar içinde kaldılar.
Kahkahalar içinde kaldılar. Bir tek seyretmeyen bir kişi var.
Evet.
Şey, devlet başkanımız Recep Tayyip Erdoğan o Lüküs Hayat'ı seyretmedi.
Recep Tayyip Erdoğan herhalde.
Parçalarından bir miktar seyretti. Açılışlarda, kapanışlarda bir şeyler oldu ama seyretmedi.
Hı hı.
Şeyde biz onun döneminde de oynadık.
Evet. Evet. Peki nasıl bitti yirmi sekiz yılın sonunda Lüküs Hayat?
Aa, ben yüz yedi kiloydum.
Oldu.
Buna rağmen dört saat yirmi dakika oyun oynuyordum. Açık havada beş bin beş yüz kişilik şey tiyatroda altı yedi kere yaz oyunu olarak oynadık. Ben e, koroner bypass geçirmek zorunda kaldım.
Ve ameliyat oldunuz.
Ameliyat oldum.
O yüzden de.
O sırada işte oyun kalktı, ara verdi. Yani hastayım da iyileşip tekrar oynamak istiyordum. Şehir tiyatrosu bunu e, benim sağlığımı düşünerek kabul etmedi. Sonra Erhan Yazıcıoğlu genel sanat yönetmeni oldu. Cunda Adası'nda, Ada Kamp'ta, karavanda yaşıyorduk ailecek yani. Şey olarak yazları oradayız.
Hmm, orada. Ada Camping'de.
Erhan, Erhan telefon etti. Bana dedi ki seni dedi neredesin işte, bırak her şeyi bırak, karavan maravanı bırak dedi. Derhal dedi İstanbul'a dön dedi. Ne? Cibali Karakolu'nu dedi sahneleyeceğiz dedi.
Oynuyoruz.
Ee, Şehir Tiyatro iki bin on dört yılı Şehir Tiyatrosu'nun e, yüzüncü yılı.
Evet.
Ve sen dedi Muammer abinin rolünü oynayacaksın dedi. Komiser Cafer Sabah Emniyet Amiri, Cibali Karakolu Emniyet Amiri.
Evet. Lüküs Hayat bitti, Cibali Karakolu başladı ondan sonra.
Lüküs Hayat'ı tekrar yapmayacağız dedi.
Ha, bırakıyoruz dedi.
yirmi sekiz senedir sen Cibali Karakolu'nun provasına katılacaksın dedi. Kalktım.
Ve
Ya şeyden ailece karavanı kapattık geldik. Şimdi Ağustos'un on beşinde provalara girdim ben.
hı hı.
Provalara başladık ve Cibali Karakolu sahnelenmeye başladı. altı senede onu oynadım. Derken pandemi girdi araya.
Hı hı.
Orada Hisse-i Şaya diye bir oyun daha çıkarttık. İbni Refik Ahmet Nuri sekizinci Beyefendinin bin dokuz yüz on altıda sahne, sahnelenenlerin iki bin on altı yılında bir de onu da başladık yan yanında oynamaya.
Evet.
Covid on dokuz, Covid on dokuz ondan sonra ara verildi, tiyatrolar ara verildi.
Covid on dokuz, evet. Korona dönemi oldu. Verildi. Evet. Siz de evden galiba biraz.
O da, o da ben de eve, evime döndüm, tiyatroda oynamıyoruz şimdi. Cibali Karakolu kalktı. Şey de kalktı.
Evet.
Hisse-i Şaya da kalktı.
Evet.
O, o, o sahnedeyken kalktı o. İyice yayıldı, herkes maskeler filan dolu, tiyatrolara kimse gelmiyor öyle.
Evet, evet. Ondan sonra.
Ondan sonra da ben üç dört sene o, o sırada eşim vefat etti.
Evet, mekan cennet olsun.
Sizler sağ olun. Eşim vefat etti. Ee,
Biraz eve kapandınız galiba o dönem.
eve kapandım ve müthiş rahatsızım.
Geçmiş olsun.
Psikolojik açıdan da rahatsızım.
Tabii.
Oynamıyorum. Yani
Şimdi tekrar döndünüz ama.
dizi filan da yap-, yapmıyorum, yapmadım, yapmayacağım da.
Evet.
Arada sırada hoşlandığım bir film olursa onu yaparım.
Konuk.
Oregon diye bir filmde Nevra ile birlikte oynadık.
Oyun.
Sonra bir de Güven Bana diye bir film daha oldu.
Evet.
Onu da oynadık. Şimdi başka bir film yapmıyorum.
Şimdi size son sorumu soracağım. Gençler Z kuşağı diyoruz ya bizler. Sizi yollarda da çeviriyorlar. Servet Bey, Servet Bey diye. Ulan İstanbul.
Evet.
Siz oradaki tiratları siz mi yazıyordunuz yoksa size tekste mi geliyordu o? O içten oynama, tabii yetenek de var ama o bizi çok etkiledi. Yani oradaki anlattığınız anıları siz mi yazıyordunuz?
Müthiş bir e, zeka fanatiği var. Müthiş bir senarist şey var.
Evet.
Uğraş Güreş diye bir Uğraş Güneş diye bir şey var. O bir şeyi yazan o.
Evet.
Bizim e, Ulan İstanbul'daki diziyi yazan o.
Evet. Senarist o.
Senarist o.
Evet.
O benim şey var. Oradaki başrolü oynayan Uğur Polat var, diğer arkadaşların hepsi fevkalade şey, yetenekli arkadaşlar.
Hı hı. Uğur Polat. Evet.
O benim sayfalarım haftada bir, bir günde çekilen ve pencereden Servet, Servet amca vardı.
Pencereden. Tabii. Evet, evet.
Onu da bana yazıyordu ve çok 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 acele acele yazılarak bana geliyordu o. Hatta bir kısmını pencerenin arkasında bir yerde oturup orada ezberlemeye çalışıyordum.
Evet.
Bazı doğaçlamalarda uğraştı, dedi ki yani başımızı belaya sokmayacak şeyler gelirdi aklına, sen de dedi toparla falan dedi.
Doğaçlama da yaptınız mı peki?
Yaptım, bir kısmını da yaptım.
Yaptınız değil mi? Yani bizi çok etkiledi. O Instagram diyoruz, sosyal medyada her yerde hala Servet amca, Servet amca diye görünüyor.
Öyleymiş, benim Instagram'ım falan yok, anlatıyorlar bana.
Evet, evet.
Böyle böyle diyorlar.
Süper.
Ben de e, seviniyorum, hoşuma gidiyor.
Bir de bir de kurnazlık yapıyoruz. Alta bir dramatik müzik koyuyoruz. Mesela o kesiti <laughs> daha da etkileyici hale geliyor.
Servet amcayı en son dedim bu adam neci? Evde karısını hiç görmedik. Hep karısı mutfakta arkada.
Evet. Ve sadece penceredesin.
O pencerede yarı belinden sonrası görünen Servet amca.
Evet.
Bu meğerse bunların, bu adam şeymiş meslek olarak siz bilmiyorsunuz ama bu adam ha, Karagöz oynatıyormuş. Karagöz Hacivat oynatıyor.
Aa, oymuş.
Mesleği oymuş. Ve hiç çocukları olmamış.
Ha.
Karı koca.
Karakterin arka planı.
Evet, arka planda yani alt metinde bu var. Böyle bir adam Servet amca.
Evet.
Esprili, öğüt veren, bilgili, donanımlı, bir, bir, bir amatör bir filozof.
Evet. Bilgili, donanımlı, idealist. Herkese kucak açan ve idealist bir isim.
Herkese kucak açan, konuşan bir adam.
Hı hı.
Öyle birisiymiş.
Evet.
Bana bazen yolda durdurup bana o beyitlerden bir kısmını tekrar ettiriyorlar bana.
Söyletti.
Sonra aa filan bir fotoğraf çektiriyoruz, gidiyorlar.
Değerli ustam, bizi kırmadığınız için çok teşekkür ediyoruz. Çok sağ olun.
Estağfurullah.
Şükranlarımızı sunuyoruz.
Rica ederim.
Son olarak da bir buçuk saati geride bıraktık. O kadar laf lafı açtı ki, o kadar hayatınızı konuştuk ki. Son olarak da biz gençlere bir öğüt vererek bitirirsek çok mutlu oluruz. Bizlere ne öğütle verirsin?
Efendim, Doğan Hızlan şöyle bir şey yazdı bundan altı yedi ay önce köşesinde. Tabiatın, tabiatın sonbaharı sanatın ilkbaharıdır dedi.
Oh,
Çok güzel bir başlık.
çok güzel. Evet.
Şimdi efendim ben gençlere, mesleğimizi meslek olarak dünyanın en eski mesleklerinden biri olan tiyatroyu seçenlere, tiyatro hayranı olan seyircilere de diyorum ki tiyatro her yer tiyatrodur. Unutmayın, devam edin, gelin iyi bir seyirci olun, iyi bir oyuncu olmayabilirsiniz ama iyi bir seyirci olun. E, oyunculara destek verin ve Türkiye'nin misak-ı milli hudutları içinde yedi yüz seksen beş bin kilometre karelik bu büyük geniş arazide E, her gece bir yerde, bir ilimizde, seksen bir ilimizde de perde açılsın derdi Muhsin Ertuğrul bize.
Şükürler olsun. Aynen öyle.
O zaman altmış yedi ilimiz vardı. Şimdi seksen bir ilimizde diye ben ilave ediyorum.
seksen bir.
Gelsin şeye, tiyatroya gelsinler ve bol bol tiyatro eseri okusunlar mesleği seçenler, bol bol oyun seyretsinler, usta çırak ilişkisi içinde yetişsinler. Şeye, e, mutlaka da bu işin teorik olarak konservatuarında okusunlar bu mesleği.
Aynen öyle. Sanattan kopmasınlar yani biz genç.
Sanattan kopmasınlar.
Evet.
Yani öyle diskotek çocuğu olmasın kimse. Bir de ellerindeki tabletlerle ve şeylerle mümkün mertebe daha az oynasınlar, kitap okusunlar. Kitap okuma denen bir şey, gazete okuma denen bir şey ortalıktan kalktı. Herkes elindeki şeyden,
Umarım.
iPhone'undan, oradan akıllı telefonlarından, o da reklama girer şimdi, akıllı telefonundan e, takip etmesinler. Biraz da gazete, kitap, dergi okusunlar, bol oyun seyretsinler.
Okusunlar.
Başka diyeceğim bir şey yok.
Bir şeyimiz. Çok sağ olun.
Ben bu tiyatroya kim sayesinde girdim, anlattım onu.
Evet, evet.
Ama şehir tiyatrosuna da beni Muhsin Ertuğrul hocamız kadroya aldı.
Yönlendirmiştir.
Yani bin dokuz yüz yetmiş dört yılında e, o kadroya aldı ama ben şehir tiyatrosunda zaten şey olarak, yevmiyeli olarak çalışıyordum.
Çalışıyordum.
Onu da, onu da oraya da alan beni Vasfi Rıza Zobu'dur. Kadim dostu, şeysi, rol şey arkadaşı, tiyatro sanat arkadaşı Vasfi Rıza Zobu ve Muhsin Ertuğrul beni şehir tiyatrosu ailesine Lüküs Hayat'tan önce yetmiş, yetmiş üç, yetmiş üç Temmuz'undan itibaren Ankara Meydan Sahnesi kapandı.
Evet. Lüküs Hayat'tan önce bu da. Tabii. Heh, onu da belirtelim. yetmiş üç. Evet. Hı hı.
Ben İstanbul'a göç edince, tekrar gelince ailemin yanına, ondan sonra şehir tiyatrosuna müracaat ettim ve öyle o şekilde kabul edildim.
Evet. Çok sağ olun efendim. Çok teşekkürler Servet Bey.
Ben teşekkür ederim Aziz Bey kardeşim, evladım.
Çok sağ olun. Değerli izleyenler, diğer bölümlerimizde görüşmek üzere. İkinci yüzyıla giriş yaptık. İlk bölüm konuğumuz da Zihni Göktay oldu. Diğer bölümlerimizde görüşmek üzere. Sağlıcakla, esen kalın.
Şişli'de bir apartman, yoksa eğer halin yaman. Nikel kübik mobilyalar, duvarda yağlı boyalar. İki tane otomobil, biri...